Bir kişinin işte gözleri yumuluyor, gözleri, kulakları kesiliyor, burnu kesiliyor, dudakları parçalanıyor. Vahşi radıyallahu anh geliyor, müsle yapıyor ona. Hazreti Hamza'nın kulağını koparıyor. Sonra akabinde Hazreti Hamza'nın işte dudaklarını patlatıyor. Sonra Hind öcünü alamıyor. Kalbini diyor ki göğsünü yarla. Göğsünü yarıyor. Onun kalbini çıkarıyor ve ısırıyor. Yutacak gibi oluyor tabii ki. Yutamayınca tekrar atıyor. Hazreti Hamza radıyallahu anh bu şekilde burada şehit ediliyor. Hazreti Hamza'dan sonra o gün yine hakeza Hanzala radıyallahu anh. Hanzala radıyallahu anh o gün düğün yapmış, düğün gecesinde ve sabahı Uhud Savaşı'na gelecek. Haberi alır almaz geliyor, gusül yapmadan o gece gerdek gecesine giriyor. Gusül yapmadan geliyor buraya. Hanımı geliyor, cesetlere bakıyor. Onu görünce Peygamber Efendimiz soruyor. Diyor ki ya Resulullah, böyle böyle gece hani gerdek gecesi bu gusletmeden geldi. Peygamberimiz geldi, baktı ki yerle gök arasında melekler onu yıkıyorlar. Melekler onu yıkıyorlar.
Saçları ıslak.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baktı ki bir anda tebessüm etti onun. Melekler tarafından yıkanıyor, guslediliyor, gusl aldırılıyor ona. Ondan sonra burası hakeza Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh. Bakın böyle sahabeler burada şehit olmuş.